Evet arkadaşlar, bugün hellcase'deyiz. Yine efsane bir kasa açılımı yapacağız. Siz nasıl hemen kod kullanacağınızı göstereyim buradan. Gelip aşağıdaki linkten direkt tıklarsanız direkt kullanmış olur da. Kullanamadıysanız buradan promosyon kodu kısmından cypock'unu yazarak 70 cent alabilirsiniz. Buradan yine deposit yaparken de aynı kodu kullanarak %10 bonus ve Vortex bonus alabilirsiniz 5 kat. Buradan gördüğünüz üzere 100 attınız, %10 10 dolar ve 500 de Vortex geldi. Mis gibi aldınız hepsini. Mesela geldiniz buradan Savaş etiket dükkanından, yani Vortex dükkanından açtığınız bir şey çıkardınız. Beleş, mis gibi kullanabilirsiniz. Onun dışında zaten burada level ödülleri falan da var. Günlük ücretsizler var. Bakabilirsiniz kendiniz. Zaten bir çekilişimiz de var aktif. 9 kişi katılmış. Tam bir gün kalmış. 12 kişi katılınca çekiliyor zaten. Katılmazsa çekilmeyecek. Son 3 kişi kalmış. Bayağı da yüksek şansınız olur bu arada katılırsanız. Bakmayı unutmayın gelip buraya. Açıklamada link var zaten. Evet, direkt kasa açılımına geçelim. Videonun başını artık kendim yapmayacağım. Direkt önceki kayıtlardan koyacağım ya. Uğraşamam. Bakalım ne açsak. Weapon Case varmış lan. Açalım mı burada? Açalım. Ne var? Klasik Weapon Case. Bakalım iki tane açalım. Ultraviyole geldi iki tane. Okey. Bir tane daha açalım. Yine ultraviyole. Okey. Ya bundan çok açmaya gerek yok zaten. Ya buradakiler de hiç beğenemedim ya. 10 taycı iyiydi sanki. Nasıl? 18, 21, 13 falan. İki tane açalım bakalım. Ya bunlar geldi. Ne oldu, baya kötü. Aga ne açsak ya? Bir case battle atalım. Şöyle bir şey yaptım. 3 tane golden, 3 tane AP kasası. Bakalım ne çıkacak. Hemen hızlı açalım. Şuradan bu sesi bir kısalım da. Evet. Kısamadık. Güzel. Kötüymüş lan. 117'lik gelmiş. Oo. Bu üçüncüden fena iyi vermesi lazım. Güzel. Şunları biraz daha iyi verse iyiydi de. Ya buradan bir şey çıkmaz zaten. Şu 3 kasadan ne çıkabilir?
Yani ya çok da bir şey fark etmedi şu anda. Kontrat yapalım abi. 320 490 arası. 424 güzel. Bundan bir yine açacağım ben 3 tane. Bakalım ne çıkacak. Hadi oğlum. Negev, Huntsman Lore, Karambit Lore'a kayma tabi. Negev de gelmemiş. Aga hadi bir şey var şuradan ya. Karambit ya. %1 şans be. Çok da kötü değil yani. Ama vermiyorsun. Fate kasasından bir 10 tane. Hadi oğlum. Bok geldi. Bok. Bir tane beşli. Hadi be. Oha. İyi geldi lan. Ne geldi? 123. 126 lazım buna. Bundan 5 tane açtım bakayım. Buradan da başa aldık. Evet. Bayağı iyi. Bir tane daha açalım hemen. Durmazsın zaten onda. Bunda da kaymazsın. Bayağı iyi. Bu mükemmel. Zınk. Ya videonun burada sonuna geldim. O zaman şundan daha açalım bir 4 tane. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.